Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle defne tohumu toplama ve yağ yapımını anlatacağız. Böyle e, tane tane toplanıyor. Belli bir süre bekletiliyor. Daha sonra doğal yöntemlerle
Çayımız hazırlanıyordur.
yüksek ateşte kaynatılarak bu şekilde eziliyor.
Elimizde dövüyoruz. Alnımızın terinle alıyoruz parasını.
Evet, alın teri çok iyi bu işte.
Ha. Buyurun terime bakabilirsiniz.
Bu şekilde kaynatılıyor. Belli bir süre bekletiliyor.
Dövüyoruz elimizden güzelce.
Bayağı bir emek istiyor. Ayrıyeten yukarıda da aynı şekilde bu halden dövme aşaması bittikten sonra belli bir miktarda su eklenip yağın yüzeye çıkması sağlanıyor. Yüksek ateş açılıyor. Kaynatıldıktan sonra yağ yüzeye çıkınca soğuyarak şöyle süzme aşamasından geçip ondan sonra şu hale geliyor. Şöyle bu hale geliyor. Tam doğal köy hayatı, köy yaşamı, semaverde çay, doğal kahvaltı eşliğinde.
Yok.
Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak köy yaşamı hayatı hakkında birçok bilgiyi sahip olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.